Variety Street ananın ama artık ne bu ya? İyi taksit de yapın 12 ay kredi çekip sürelim. Ne bu ya artık? Ananızı sikeyim artık ya. Bu ne abi? 1200 lira ne amına koyayım ya? Ya 1200 lira ne abi? 1200 lira taksitle araba alınıyordu lan eskiden. Anasının ama artık ya dostlar, bu nedir ya? Saygıdeğer Zade TV izleyicileri yani sikerim ben böyle işi. Bu ne lan? 1000 liraya oyun mu olur ya? Oğlum 1000 liraya oyun olan bir yer var mı başka ya? Oğlum oyun 60 dolar değil mi?
Çıkmazı ucuz.
Ananı sikeyim, 60 dolar 1000 lira mı yapıyor ya? Siktir git, nasıl ya? Nasıl oğlum? Ben uzun zamandır takip etmiyorum ya. Oğlum geçen kız arkadaşımla beraber alışveriş merkezine gittik, tamam mı? Kız arkadaşım taşınacak, böyle bir şeylere bakarız falan dedik. Ben de bir kıyafet alırım vesaire dedim. Kıyafet almak istiyorum. Dolaşıyoruz mağaza mağaza. Her şey çok pahalı. Hani tişörtler 150-200 lira falan ve tişörtleri eline götürüyorsun. Çadır tentesi gibi. Yarrak gibi, bok gibi, sik gibi kumaşlar falan. Her şey çok kötü. Hem yani kalite düşmüş, fiyat artmış. Dördüncü dünya ülkesi miyiz biz oğlum? Bu ne diyeceğim şimdi? Hani dışarı o kadar uzun zamandır çıkmıyordum ki bilinçli bir şekilde. Alışverişe de o kadar uzun zamandır çıkmıyordum ki hem maddi durumum hem işte yeni bir şeyler almayla alakalı çok pozitif bakan bir insan değilim. Hani böyle ne denir ona? Mesela tişörtüm var, siyah tişörtüm var. Yenisini almaya ihtiyacım yok kafasında adamım. Gidip sivitim varken sivit almam mesela. Ne kadar az şeyim olursa o kadar iyi gibi düşünüyorum. Ulan ama her şey pahalı ve dandik yani hiçbir şey alasım gelmiyor. Lan param olacak mesela bak bu ay benim param olacak, tamam mı? Gerçekten istediğim çoğu şeyi alabileceğim miktarda bir param olacak. Gerçi vergi verdikten sonra da bayası gidecek de. Yine hani bir ay kral gibi yaşayabilecek miktarda bir para geçecek elime. Ama hiçbir şey alasım yok amına koyayım. Almak istemiyorum. Yani ben bir telefona 40 bin lira vermek istemiyorum. 40 bin lira da veremem de. Hani ben gidip bir tane götü boklu tişörte 300 lira veremem. İstemiyorum. Bu tişört 300 lira değil çünkü. Bunun ederi 300 lira olmamalı. Lan yemek yiyeceğim. Yemek yiyeceğim, tamam mı? Yemek bakıyorum. İnternetten söylüyorum yani yemeği. Yaklaşık 2-3 senedir dışarıdan besleniyorum.
Sa.
Ulan tavuk döner 70 lira. Yemem, açlıktan ölürüm daha iyi 70 lira ne lan tavuk dönere? Tavuk döner en basit öğünlerden biri. Öğrencinin yediği bir yemek. Ben lisedeyken 10 liraya bu kadar böyle kocaman Hatay soslu döner yiyordum lisedeyken. Eskişehir'e geldim, 15 liraya 20 liraya yemeye başladım.
Lan İstanbul'a geliyorum. İstanbul'da 50 lira, 60 lira. Her bok 50 lira, 60 liraya. 50 liradan aşağı yemek yeme şansım yok benim şu an. Yok. Pizza lan pizza pizza. Pizza 100 liraya. Pizza 100 lira. Ekmek basically. Ekmek, domates, peynir, jambonlu bir şey bu yani. Un var içinde amına koyayım. Yani peynir var, domates var. Ulan evde yemek yapayım diyorum. Tavuk alacağım. Hani 60 lira, 50 lira yine. Ya vermek istemiyorum. Cebimden o para çıksın istemiyorum yani. Psikolojim kötü etkilen. Yemek yemek istemiyorum artık. Boşa para gidiyor gibi geliyor bana. Lan tavuk dürüm 2,5'u bırak. Ben ortaokuldayken ailem bana 3 lira veriyordu. Ben o 3 lirayla gidip 4 tane köfte koyulan, kocaman şöyle köfte koyulan köfte ekmek yiyordum Zonguldak'ta. 4 liraya köfte ekmek yiyordum lan. Yarım ekmek yiyordum yani. Al bak 4 liraya köfte ekmek al. Üstüne bunu da veriyorlar, bunu da veriyorlar. Ben o yemeği yiyeceğim, birkaç saat sonra öğüteceğim, sıçacağım o yemeği yani. Ne gerek var? Dünyanın en kötü yatırımı, anladın mı? Şimdi boş ekmek 4 lira. Boş ekmek 4 lira anasını satayım. Yani ne bileyim artık gerçekten ya. Ne bu Darlikent? Shit tier iş. Shit tier iş. Boş ekmek 5 lira da onun da içi boş yani, doyurmuyor. <laughs> Oyun Azra 13 hoş geldin. Oğlum şey dönemi, Eskişehir dönemi ben mayonezle ekmek yiyordum, tamam mı? Mayonezle ekmek ne kadar? Bana 2-3 liraya mal oluyordu. Mayonez böyle şey, ayçiçek ekmek alıyordum. Birini alıyordum, böyle hamburger ekmek gibi oluyordu. Kesiyor ananın ama kesiyordum. Böyle şey gibi oluyordu. Hamburger gibi oluyordu. Mayonezi sıkıyordum. Eğer param varsa içine böyle dilimlenmiş salam atardım. Ve şu kadar salam alırdım 5 liraya. Keserdim şöyle. Şöyle şöyle. Onları içeri atardım böyle. Kapatırdım. Tost makinesinde bas. At at. Yedim bitti. Nam nam nam. Sonra bir gün ama midem çok kötü acıyordu. Midem aşırı acıdı ve o günden beri yemeği bıraktım. Salam yiyemiyorum o günden beri çok.